Herkese selamlar, sevgiler, canlarım, dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda başlıktan ve resimden de gördüğünüz üzere bir sonraki sezonda yani RP20'de neler gelecek onlara bakacağız. Bu arada bu videoyu Metamisa isimli yabancı bir kanaldan alıyorum. Onun emeğinin karşılığı olarak da bunu söylemeden geçmek istemedim arkadaşlar. Ayrıca videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Ve aşağıdan bir beğeni bırakıp yorum bırakmayı unutmayın diyorum ve hemen şöyle geçiyorum. Evet, bir seviyede gelecek olan kıyafetimiz bu şekilde olacak. Bir kadın kıyafeti geliyor. Genellikle zaten kadın kıyafetleri geliyor. Yani güzel bir kıyafet. Benim hoşuma gitti açıkçası. Sizler de yorumlardan arkadaşlar bu sezon hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Neler hoşunuza gitti neler gitmedi onları belirtebilirsiniz. Burada ben de videoda yorumlayacağım bir nevi. Birinci seviyede ayrıca bir de Mosin deseni geliyor. Mosin Nagant, Muhsin Nagant geliyor.
Ne kadar komik.
Güzel bir desen gene. Mosin'de çok fazla desen yok normalde. Şu ana kadar hiçbir deseni olmayan arkadaşlar da bu sezonu alırsa, yani UC harcayıp alırsa bu desene sahip olabilir. 5. seviyede elbisenin şapkası, başlığı var. 10. seviyede bir çanta deseni var gördüğünüz gibi. Bu çok da hoşuma gitmedi ama belki farklı kıyafetlerle daha güzel durabilir çanta. İlerletiyor. 15 seviyede Beleş Royal Pass'te bir dansımız var. Değişik olmuş bayağı. Yani diyorum. Tekrardan gösteriyor. Bayağı bayağı değişik. Komik desem yani gibi, komik değil gibi, bilemedim. Ortada kaldım. Anahtarlık çanta süslemesini gösteriyor. Gene 15 seviyede UC ile Royal Pass'ı açtığınızda gelecek olan bir desen. Her ne kadar oyunda çok sevmediğim, gereksiz bulduğum bir şey olsa da bence Royal Pass'e bunları eklemek yerine daha güzel şeyler eklenebilir. Daha fazla araç deseni, daha fazla silah deseni eklenebilir diye düşünüyorum. 20 seviyede Beleş Royal Pass'te bir paraşüt desenimiz var gördüğünüz üzere. Yani beleşe göre güzel. Bu arada beleşlerde biraz daha güzelleştirmeye başladılar. Royal Pass'teki bazı şeyleri de kıyafetlerde değişiklikler oluyor. Gene 20. seviyede UC ile açtığınız Royal Pass'te flash desenimiz var.
Yani değişik olmuş. Ama yani bu da gereksiz bulduğum şeylerden birisi. Flash'ta desen olsa ne olacak, olmasa ne olacak diyorum. Normal bombada ölüm mesajlı bir bomba olunca o güzel oluyor. 25 seviyede gelecek olan bir kıyafetimiz var. Gördüğünüz gibi. Ve beleşte geliyor.
Çok iyi, çok iyi.
Evet, ilerletmeye devam ediyor. Şöyle buggy deseni var. 20 seviyede diyorum. 30 seviyeye geldiğinizde bir buggy deseni alabiliyorsunuz. UC ile açarsanız Royal Pass'i. Gerçi UC ile açarsanız veya beleş dememe gerek yok. Zaten siz de izliyorsunuz, anlıyorsunuzdur değil mi? Niye söylüyorsam bunu, niye belirtiyorsam.
Ne bileyim abi.
Yani güzel. Güzel bir buggy deseniymiş bu arada. Tamam yeter, geç. Heh. Bir dansımız var destansı olarak gene 30 seviyede gelecek buggy ile birlikte aynı seviyede olan hareket vardı. UMP deseni var gene 35 seviye beleşte. Hala söylüyorum. Beleş UC'li. Beleş UC'li.
Nerede kalmıştık? Yunus idi Hızır idi. Yunus idi Hızır idi. Yunus idi Hızır idi.
Arkadaşlar tekrardan hatırlatmak için söylüyorum. Aşağıdan bir beğeni bırakırsanız, yorum bırakırsanız beni çok çok sevindirirsiniz. Ne kadar çok like, ne kadar çok beğeni o kadar ön plana çıkmasını sağlıyor videonun ve videoda buna bağlı olarak daha fazla izleniyor. Yani bunları yaparsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Beleş ya, like atmak, yorum bırakmak beleş arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle UMP desenini artık bir geçelim ya. Geç. Tamam. Heh. Farklı bir kısma geçti ama tamam, ilerleyeceğiz herhalde. Evet, ilerliyoruz. Evet, 40 seviyede gelecek olan bir DBS desenimiz var gördüğünüz üzere. Gerçekten güzel, değişik bir desen olmuş gene. İlerlet, ilerlet, ilerlet. 50 seviyeye geliyoruz. 50 seviyede iki tane seçmeli kıyafetimiz var. Birisi bu şekilde boksör olan var. Bir de maymun olan var gördüğünüz üzere. Evet. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz, bir saniye o kısma geri dönelim şöyle. Evet, gördüğünüz üzere 4. sezonda gelen saç stili tekrardan Royal Pass 20 ile birlikte oyuna eklenecek. Şöyle devam ettirelim. Ve ayrıca geçmiş sezonlardaki 15. sezonda, 7. sezonda alamadığınız kıyafetleriniz varsa bir sandık içeriğinde bunları da alabileceksiniz.
Çok iyi, çok iyi.
Tabi şansınız varsa, çıkarsa destansı alabilirseniz.
Nerede o günler? Nerede o günler?
Ayrıca oradaki silah desenleri, tava deseni, araç deseni vesaire de bulunuyor. Helikopterimiz var. Bir helikopter desenimiz var. Gelecek. Burada ayrıyetten tekrardan 50. seviyedeki kıyafetleri gösteriyor. Bir de M24 desenimiz var. Gördüğünüz üzere. Evet. Yani şu anda biraz daha HD kalitede M24 desenimizi görüyorsunuz. Burada daha net bir şekilde gösteriyor. Hatta ben videoyu editlerken biraz daha yakınlaştırırım sizin için. Güzel güzel. Ya bir yükseltilebilir M24 desenini anımsatıyor ama maalesef değil. Keşke bunlara bir de öldürme mesajı falan eklense, değil mi?
Evet.
Çanta desenini tekrardan gösteriyor. Bir seviyedeki hali bu şekilde olacak. İki seviyeye gelelim. Geç. İki seviyedeki hali bu şekilde olacak. Ki boksör demiştim ya, bak boks eldivenleri var çantada da. Onun için yapılmış da bence kıyafetle hiç alakası bile yok. Üçüncü seviyedeki hali de bu şekilde. Geç, tamam anladık. Geç. Diğerlerini göster HD bir şekilde. Anahtarlığı da taktı. Anahtarlıkla birlikte çantayı gösteriyor. Geç. Ben mi ilerleteyim illa? Hah. 20. seviyedeki çerçevemiz ve avatarımız da en son bu şekilde olacak. Zaten videoda burada son buluyor arkadaşlar. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz tekrardan <laughs> söylüyorum. Aşağıdan konuşamadım. Aşağıdan bir beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı, ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.